Hiçbir şeye basma ah, ablanı çek anne, Otur bakayım anne. Tamam. Anne. Opa. Şimdi Esma gözlerini kapat <laughs> Rengini bilemezsen Patlatacağım Şimdi bu hangi renk Sırınca Bilemedin <laughs> Sıra bende <laughs> Sıra elada ne çok kalabalık. <laughs> Esma'nın. <ya. da. gülüyor> <laughs> Ela görüyorlar. Niye? Tamam. Eda, şimdi seni görüyoruz. Ela bu, Ela, hangi, bu renk? hangi renk? Bu hangi renk? Çorç. Kırmızı. En sevdiğim renk. Şimdi sana da yapayım mı annesi? <laughs> Yapıyor mı? <musun? gülüyor> Hadi gel birazcık. Ağlama ama tamam mı? Otur. Nereye <laughs> gidebilemezsin? Ötüyor. Ee... Anne duramıyorum. Olsun ama tane yüzleri veriyorum. Sen zaten renkleri bilmiyorsun ki. Patlatacağım Patlatayım mı sen adam? Tamam kapat gözünü. Bu hangi renk? <laughs> hmm, Söyle bakayım. Mavi mi, kırmızı mı? Mavi tamam. İkisini de seçtin. <gülüyor> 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 tamam ağlamak yok dedik. ıslandık. <laughs> tamam. Gel. <laughs> Otur şimdi. Esma'da sıra. Anne ya. Anne ben Tamam annesi. <laughs> Esma'nın bu hangi renk? <laughs> turuncu? Sen de turuncudan vazgeçmiyorsun. <laughs> bana da. <bir> <gülüyor> sıra ben. <laughs> anne. <laughs> <laughs> <Dur. Allah. gülüyor> Annem. Otur. Ela'ya bana yap yeter. Tamam. Biz kendimize yapacağız. Bu hangi renk? Turuncu. E bildi. Islandı mı? Bir daha yapayım mı sana? Hayır. Tamam. Hayır. Hayır. Anne kasanı Biz... diye mi Gene yapacağım. Gene mi yapacaksın? Evet. <gülüyor> <gülüyor> bana atma. Bana atmayın. <laughs> Hayır. <gülüyor> bana atma. Hayır bana at. Hayır ama. <laughs> ne? Tuana sen de oyna. <laughs> Hayır. Hayır hayır yine olmaz. Ben... Tamam bir şey olmaz uh -huh. ondan su. Tamam elinde oynayacaksan oyna. Anne, anne. <gülüyor> Dur. <gülüyor> bana bak bana. Anne. Bitsin kızım. Var anne kendi şeyine Anne bana patlatacak. Anne bana patlatacak. Gel Hayır hayır hayır. Hayır. Sakın. <laughs> Hayır. Hayır güzelim bir atın.